Alo efendim abi. Uygun fiyatlı bir telefon arıyorsun. Kamerası iyi olsun. Pili uzun süre dayansın. Ekranı dışarıda canlı göstersin istiyorsun. Performansı da akıcı olsun. Bir düşüneyim. Sana Samsung Galaxy A36 öneririm. Elimdeki telefon Samsung Galaxy A36. Gelin özelliklerine yakından bakalım. 6 yıl Android, 6 yıl güvenlik güncellemeleriyle geliyor. Ayrıca yeni Awesome Intelligence özellikleriyle Galaxy A36'da da yapay zeka deneyimini elde edebiliyorsunuz. Hepsiburada'nın Yarın Kapında hizmetiyle hızlıca telefona kavuşabilirsiniz. 6.7 inç Full HD Plus Super AMOLED ekrandaki renklerin canlılığını ve netliğini beğendim. 120 Hz yenileme hızıyla da akıcı bir kullanımı var. Bunun yanında 1200 nit parlaklıkla da dışarıda da ekranı çok rahat görebiliyorsunuz. Performans tarafında Snapdragon 6 Gen 3 ile geliyor. 8 GB RAM eşlik ederken hem 128 hem de 256 GB depolama seçenekleri sunulmuş. Donma takılma olmadan uzun süre sorunsuzca kullanabilirsiniz. 5000 mAh bataryasıyla da gün içerisinde şarj derdiniz olmuyor. Corning Gorilla Glass Victus Plus ve IP67 ile sunuluyor. Kamera tarafında arka tarafta 50 megapiksel ana kamera, 8 megapiksel ultra geniş açı, 5 megapiksel makro bulunurken ön tarafta 12 megapiksel selfie kamerası yerleştirilmiş. Uygun fiyatlı olması daha cazip hale getiriyor. Ben de bu yüzden tavsiye ederim. Benim yerimde siz olsanız hangi telefonu önerirdiniz? Samsung Galaxy A36'yı beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Satın almak isteyen için profilime link bıraktım. Hoşçakalın.